Merhaba hocam. Üçüncü projemizle devam edelim. Üçüncü proje butonla motorun yönünü değiştirme. Şöyle, bu şekilde bir devre şemamız var. Bu seferki hazır değil. Bir tane butonumuz var burada. Ground'umuz, toprağımız, L293D devre kartımız, gücümüz, bağlı pinlerimiz ve motorumuz burada. Devreye şeye geçelim, koda geçelim. Yine kütüphanelerimizi çağırdık. Hangi şekilde bağlayacağımızı, uyarıyı kapattık. Sonra girişleri, pinlerini yazdık. Giriş 1 7, giriş 2 11. Butonunkini yaptık. Sonra bunların çıkış olduğunu, butonun ise bir değer alacağını söyledik. Eğer buton aşağı veya yukarıysa işte. Döngümüz de şu şekilde: eğer ki if buton düşükse, low yani azsa, birinci yönde true, ikinci yönde false enerjisi geliyor ve bu sürekli tekrarlanıyor. Eğer ki ama diyor if else, eğer bu düşük değilse bu sefer tam tersi oluyor. Bir false'a dönüyor, iki true'ya dönüyor. Bu sefer de motorun AC, DC akımının artı eksi uçları değiştiği için motorumuz ters yöne dönüyor. Çalıştığında şöyle göstereyim. Dönüyor normal bir şekilde. Eğer ki butona basarsak ters yönde dönüyor. Bu şekilde.